Şerefe de bir de.
Şepe.
Şerefe. Hmm.
Hı.
Çok güzeldi.
Çok güzel.
Ayran.
Annem. Allah.
Ne? Oh, şerefe.
Şepe.
Yarasın.
Yaşa.
<laughs> Anneanne eline sağlık de.
Yaşacı.
Teşekkür ederim de.
Çekerim.
Seni seviyorum de bir de ona.
Ben siyim. Siyim.
Ben seviyorum.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. So. İşte, işte bitti.
Sütüm bitti.
İşte mi?
İçeyim dur. Sütün bitti mi? Nefes al nefes.